Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Redstone dersleri serisine başlayacağım. Her bölüm böyle 3 tane yapı yapacağım. Redstone'la ilgili olan Redstone dersleri diye bir serimiz olacak. Yaklaşık 10 bölüm olacağını düşünüyorum. Ve ilk aygıtımız bir zaman makinesi. Göstereyim. Zaman makinesi değil, akşam bak sanki zamanı ileri gidiyormuş. Burada oturduğunuzda daha gerçek aslında, bakın. Akşam oluyor, bekle. Hop. Şöyle. He, tamam, sabah. Şimdi zaman makinesi yapımını göstereceğim. Böyle. Obsidian. Eşya çerçevesi alalım şuradan. Eşya çerçevesi. Cam. Bundan. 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 Bundan en son alacağız bunu. Yapımını göstereyim hemen. Şöyle bir yapımı var. Bekle bir saniye. Tabi bunu bayağı kişi bilir. Zaman makinesi. Bunun farklı çeşitli var. Ama bu daha gerçekçi olduğu için bunu yaptım. Şöyle. Ay yanlış. Böyle. Allah, yanlış mı yaptık? Aynen. Şuna ihtiyacım yok artık. Şöyle. At. Bir de şuradan şunu alalım. Bunu nasıl alacağını göstereceğim. Give. Şuraya. 9, yani kel. Ya bir saniye, yanlış yaptım. Şöyle yapabilirsiniz mesela. Şöyle. 137. Şurada bir komut bloğu veriyor size. Onu şöyle koyalım. Bunu da böyle. Allahu Ekber. Şöyle şöyle. Neredendi? Şöyle. Bir de şuraya şu var. Şöyle. Ha işte böyle. Şimdi zaman makinemiz çalışacak. Şuraya bir şalter koymazsak çalışmaz. Şalter almamışız. Beyler çok büyük bir fail yaşadım. Bakalım aynı mı olmuş? Şunu şöyle. Bakalım aynı olmuş mu? Bir değişiklik yok gibi. Hemen deneyelim. Şunu bir keselim. Dur şuraya yazalım. Slash yok. Timet 5000. Şimdi şöyle.
Tam ilkimiz böyle oldu. Bu nedir derseniz mesela ne Game Mode 2. Adventure'dasınız. Bir map gibi bir şey oynuyorsunuz. Map'e bunu ekleyin. Oh, hayda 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 hayda, çıkamıyorum çıkamıyorum. Burada ne var? Abi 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 abi, elmaslarım var. Elmaslarım var. Tabi buradan hile yapmadan sağ çıkabilene helal olsun. Bakın. Böyle atlasanız da olmuyor. Oh abi. Abi lagla geçtim beyler. Bunu kaç kere denemiştim, olmamıştı. Lagla geçilir abi ama çok zor. Baksanıza. Böyleden asla olmaz. Şimdi game mode 1 alalım. Kır. Nasıl yapılacağını göstereyim en iyisi. Şöyle. Bir taş bloğu alın elinize. İstediğiniz kadar uzatın, ben 6 blok kare yükselteceğim. Yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 etti beyler ya. Çok garip olay. Şimdi şuraya 3 tane. 3. Şöyle bir şey. Bunun yapımlarını görmeniz gerekmiyor. Bunu ezberleyebilirsiniz. Kolay bir aygıt. Şöyle. Bakalım buradaki. Şöyle bakalım. Yok olmamış. Şöyle şöyle. Allah'ım. Lag oldu beyler. Bıy. Ya beyler ya da. Boşver. Şöyle. Şöyle. Yardır. Burada arkadaşlar Exit'te sonra Kule Savaşı serisi çok sonra devam edecek yani. Ne diyeyim, şöyle 10 gün sonra ikinci bölüm çekeceğim. Kule Savaşı geri gelmeyebilir. Hiç belli olmaz. Gördüğünüz gibi acayip kolay bir sistem. Tam buraya yapmak kolay. İçini şöyle taş blokla şöyle yapalım. Tam hatırlarsanız böyleydi. Bunun için çok güzel bir sistemim var. Şöyle. Şöyle tamam. Şöyle bir sistem. Şunun altını kaz. Şöyle. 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 Bekle. Şöyle, Allah. Şöyle abi. Ondan sonra akşam oluyor, bana mı öyle geliyor? Akşam oluyor.
Bekle, şunları böyle çimen yapalım da dikkat çeksin. Şöyle. Şöyle mi yapsak acaba? Dikkat çekmesin en iyisi, aynen. Şuraya iki basınç plakası koyayım. Tabii en zor kırılanı koyacağım. Yani aha kaldık. Bunlar altındandı değil mi la? Bakalım. Ya bunu elle de kırabilirsiniz. Bakın kırıldı gitti. Ha boş ver. Ha kaldım. Şöyle game mode 1. Arkadaşlar ben dedim videoda geçebiliyorum. Video dışında geçemiyorum abi. Şimdi şuraya bir sandık koyalım. İçine full elmas doldurmayacağım. Siz doldurun en iyisi. Şuraya Adventure'da gir diye bir şey yazalım. Ben diğerine yazmadım ama. Macera modunda gir de deyin. Bir adam öyle gelir. Tamam, macera modunda girdim abi kaldım. Abi çıkamıyorum. Hileleri açmayı unutmuş. Game mode yok. Hoppa. Ne yapacaksın? Cafer. Ne yapacaksın? Şu da aynı şekilde bildiğiniz gibi. Kır. Gördüğünüz gibi aynısından yaptık. Şöyle. Aynısı oldu. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonra geldik. Teşekkürler ve şaka yaptım. Bir icadımız daha var. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Ama ben yine de yararlı bir şey olduğu için göstereyim dedim. Şu an tahta. Şimdi şöyle. Şöyle game mode 0. Böyle bir yer yaptınız. Köprü yapmak istiyorsunuz. Böyle şöyle kreatif almak istemiyorsunuz. Allah yanlış yaptık la. La. Ne kadar şapşallık. Abi noob olduk ya. Şöyle. Şöyle. Aha köprüm var. Ya çiti siz çekersiniz ya da onu da aynı sistemde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şuradan game mode'dan bir tane elmas bal hatta altın alan çok hızlı kazıyor. Biliyorsunuz. Şöyle. La. Yanlış yaptım ama olsun. Şimdi bunun yapımını göstereyim en iyisi. Çok bebe bir taktik yani. Ne kadar bebe anlatamam. Kaç blok? İstediğiniz kadar çıkabilirsiniz. Ben 3, 4, 5, 6 blok çıkacağım en iyisi. Evet la. Ne kadar tatlı la. Şöyle. Çıktığım kadar şunu. Şöyle şöyle. Bir tane daha çıkalım abi. Abi. La. Evet. Çok güzel. Şuradan bir piston. Böyle. Ama uçmanız gerekiyor. Muhtemelen. Alın. Aynı taktiği uygulayın. Bakalım olacak mı? Çık çık. Çık çık. Aa abi. Çok fail olduk ama olsun arkadaşlar. Kaç dakika olduğuna bakalım. Redstone dersleri zaten 10 dakikalık olacak. Artık hep böyle video çekeceğiz. Redstone dersleri bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde otomatik hasat sistemi göstermeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel eşyalar yaptık. Zaman makinesi yaptık. Zamanda yolculuk abi. Aha, geleceğe geldim. Gelecekte bunları yapmışım abi. Zaman makinesi yetmemiş ha. Bu tuzağı yaptık. Burada her gün bir icat, bir tuzak, Allah. Bir icat, bir tuzak, bir de işe yarar bir icat göstereceğim. Tuzak bir icat aslında. Evet. Şöyle şuna merdiven çekmeyi unutmuşum la. Şöyle. Şöyle. Tamam abi. Aynı. Değil mi? Aynı. Aynı. Bu hoş durmadı ya. İşte oldu. Bu iş. Arkadaşlar parkur için neden gelmiyor diyorsanız o da bu pazar gelecek yani yarın. Yine güzel parkur oynayacağız. Ender Dragon'la kapışacağımı söylemiştim ya. Onu kapışacağım harbi. Ya da Herobrine mod mu indirsem? Herobrine'le mi kapışacağım? Bu arada arkadaşlar Yusuf'la Herobrine mod gelecek. Herobrine ile Survival'da gelecek. Yusuf son oyuncu da tek gitti, rahatça geliyor Yusuf'tan. Kimin videolarını daha çok beğeniyorsanız onu aşağıya atmanızı istiyorum. Çünkü bilmiyoruz. Yusuf'un sesi geliyor mu onu da bilmiyorum aslında. Benim sesim geldiğini biliyorum.
Oyama. Bozduk abi. Şöyle. Dınk. Baksanıza. Dınk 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 dınk. Yer gök meşale. Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. İzin teşekkürler. Abi. Minecraft'ta dünya yuvarlak olduğunun kanıtı. Şuna bakın, yuvarlak. Bir de buna dair bir şey daha göstereceğim. Bunu neredeyse kimse bilmiyor. Ben geçen oynarken fark ettim. Şuna bakın. Ha, yere bakın. Dönüyor. Bildiğiniz düz Allah. Bildiğiniz düz dünyadaki gibi dönüyor abi. Onu şu anda göremiyor olabilirsiniz. Ben az görüyorum zaten. Şurada bir şey çıkıyor sanki. Allah. Boş verin. Şunları şuraya koyacağım. Öyle bitireceğim. Allah. Allah. Şöyle. Biraz videoda ses gelmiş olabilir. Bugün Balıkesir'deyim. Yine. Ve çok bir feci bir failladım. Şöyle. Şöyle. Şuraya şundan koyalım. Bence en yararlısı bu abi. Köprü. Baksanıza çok çok iyi duruyor. Şöyle de koyabilirsiniz. Aha yaptım. Oha. Arkadaşlar yeni bir tuzak buldum ben. Gördüğünüz gibi. Şu mesela burada. Saat durun buradayım ya. Allah. Aa düşmedim aa. Ne kadar tatlı. Bu arada arkadaşlar Survival'da bilmem ben neden uzatıyorum videoyu. Sonra şey diyeceğim, Survival'da ben sandık odası yapacağım. Creeper'lar gelip patlatırsa çok fail'larım. Acayip küfür ederim net olsun. Evet. Yani sandık odası yapacağım. İkinci katı çıkacağım. Survival'da biraz sıkıntı olacak ama. Abi abi abi. Korktum la. Aa, kaldım la. Ha, geçiş var. Şöyle şöyle. Kaldım. Neyse arkadaşlar. Bir bölümden sonra geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı.